Evet, merhabalar. Megane'ın direksiyonundayım. Açı denemelerine devam. Şimdi kulak şov yapmadan <laughs> izlediyseniz o videoyu güzel bir açıda yakalamaya çalışacağım. Evet, tam böyle POV sürüş pozisyonu aslında bu. Neredeyse benim göz hizamda, biraz göz hizamın altında. Yani 1.78 boy civarı bu araçta en alt koltuk pozisyonunda böyle oturacaktır. Bu da güzel bir açı deneyimi. Bu kamera geniş açı da çekmiyor. DJI Osmo ile çekiyorum bu arada. Osmo Pocket'la. Merak edenler için o detayı da söylemiş olayım. Evet, bugün neleri yayınladım, neleri yayınladım, bu videoyu ne zaman yayınladım bilmiyorum açıkçası. Nelerle uğraştım onu diyeyim. Bugün Ford Puma'yı test ettim. Bu videodan sonra mı yayınlarım, önce mi yayınlarım? Burada Çetaş bayisinde yaptım. Öncelikle onların destekleri için oradaki bayideki danışman arkadaşın ismini maalesef unuttum, kusura bakmasın. Destek oldu bize sağ olsun. Güzel bir çekim yaptık. Puma'dan oturup Megane'a binince ne hissettim? Açıkçası Megane bana daha iyi hissettirdi. Yani burada C segment havası var. Puma çok daha sportifti ama yani zaten o araca bakanlar sportiflik bekliyordur. Gaz tepkileri çok güzel sport moduyla beraber direksiyonu çok keskin. Daha çok hatchback vari bir sürüşü var aracın. Sıkı bir süspansiyonu var ama vuruntular yok. Puma bu anlamda güzel. Bu tarafa geçtiğimde gevşek bir direksiyon var ama burası böyle etrafımı daha fazla saran bir kokpit. Her düğme yukarıda. Puma'da çok aşağıda düğmeler vardı. Onu da orada eleştirmiş oldum. Her marka farklı yanaşıyor bu işlere. Gerçekten bunları ben size tüm şeffaflığıyla anlatıyorum. Diyorum ya, ben hiçbir markanın elçisi değilim. Hiçbir markadan ücretli tanıtım yapmıyorum. Hiçbir markadan şimdiye kadar 1 TL bile para almadım. Bunun tekrar tekrar altını çiziyorum. Sohbet modunda bir video olacak bu. Zoe'yi bildiğiniz gibi problemleriyle ilgili Mayıs'a verdim. Onlar da bana ikame olarak bu aracı verdiler. Megane 4 Hatchback, yani bu kadar uzun süre deneyimlememiştim açıkçası. Bayağı da hoşuma gitti. Şu an ortalama 5.1 litreyle geziyorum. Hemen şöyle verileri size vereyim. Ne kadar? 261 kilometre kullanmışım. Ortalama hızım 39.6. 5.1 verisi gerçekten çok iyi dizel otomatik. Tabii mazot pahalı. Mazotun pahalı olmasıyla beraber cazibesi gidiyor gibi gözükse de benzinli araçlar hala çok fazla yakıyorlar ki burada çok rahat rahat kullandığım dizel gayet Megane başarılı bir yakıt tüketimine sahip. Zaten bu aracın en kilit noktası bu. İkinci elde bu aracı araştırıyorsanız bu noktayla ilgili sizi bilgilendirmiş olayım. Hem böyle güzel bir sürüş pozisyondayız. Megane'ı da anlatayım size biraz. Merak edenleriniz pek olacak mıdır sanmıyorum. Megane eskidi. Ben zaten bu tarz pek içerikler yapmadığım için herhalde sizin için de sürpriz oluyordur diye düşünüyorum. Bu tarz içerikler pek benden gelmez. Daha farklı bir yapısı var kanalımızın. Bu bir test kanalı değil çünkü.
Ben bir otomotiv anlatıcısıyım, otomobil anlatıcısı, o yüzden adım. Anlatıyorum yani ürünlerle ilgili yaşadığım deneyimleri anlatıyorum. Firmaların reklamlarıyla ilgili deneyimlerimi anlatıyorum. İşte DS ile ilgili deneyimlerim oldu, onları anlattım. Yayında oldu zaten. Ben şu an videoyu çekerken o DS9 ile ilgili deneyimimi anlattım. Mesela cumartesi günü çekiyorum şu an. Otomotiv tarafının geleceğini biraz konuşacağım. Bu sohbeti asıl açmamdaki neden o, ona geleyim. Yani bayilerle konuştuğum zaman, işte Ford bayisiyle konuştuğumda özellikle ileriki dönemde ithal modellerle ilgili soru işaretleri var. Yani Fiesta'nın, Focus'un geliş tarihleri belli değil. Ben Mart 2022'de çekiyorum bir videoyu. Ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Yani Nisan ayında galiba ne Focus ne de Fiesta ülkemize gelecek. Belki gelebilir de olabilir. Henüz bayilere bu bilgi ulaşmamış da olabilir. Bunun da altını çizeyim. Diğer tarafta yine Hyundai ile konuşuyorum, Renault ile konuşuyorum. Tedarikle ilgili sıkıntılar var. Yani ürün tedariği gene zor hale gelmiş. Zor hale geldiği zaman biliyorsunuz değeri artıyor ürünlerin. Arz talep dengesi yine bozuk. Bu krizler, savaş hepsi etken. Lojistik maliyetlerin artması, yani önümüzde maalesef otomobil fiyatlarını yine yukarı doğru taşıyacak pek çok durum var. Özellikle akaryakıt hala yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Mazot cephesi bildiğiniz gibi mutfak masraflarınıza kadar her şeyi etkiliyor. Yani mazotun fiyatının yukarı çıkması maalesef bizim işimizi her geçen gün her noktada zorlaştırıyor. Bir otomobil sahibi olsanız da olmasanız da. Otomobil sahibi değilseniz akaryakıt gideri toplu taşımayı da etkiliyor. Toplu taşıma maliyetleri yukarı çıkıyor. Manava ulaşan domatesin, salatalığın maliyeti artıyor. Yani mazot çiftçinin de maliyetini arttırıyor, taşıyıcının da maliyetini arttırıyor. Haliyle sizin mutfağınıza da yansıyor. O yüzden hani benim arabam yok, mazot artarsa artsın beni ilgilendirmez düşüncesi yanlış. 80'le gidiyorum, gazlıyorum. 1,5 saniye sonra ben buradayım dedi Megane. Klasik dizel. Güzel tırmanıyor. Sessizlik anlamında da yeterli olanı veriyor. Megane'ı merak edenler için araya yerleştiriyorum. Dediğim gibi bu arabayla ilgili binlerce tanıtım izlemişsinizdir. Çok da anlatmanın bir anlamı yok herhalde bu otomobili. Megane 4 her şeyi ortalamalarda sunan bir araç. Yani sizi mutsuz edecek çok az şey var. Sizi mutlu edecek çok az şey de var. Tam böyle nasıl diyeyim? Fiyat fayda ürünlerinden bir tanesi. Başarısız, çok eksik kalan bir yönü yok. Çok başarılı yönleri de yok. Bunu da böyle altını çizeyim. Klasik bir yol sohbetine devam ediyorum. Yani otomobilleri beğenme konusunda ben biraz titizim bu anlamda. Beni eleştiriyorsunuz. İşte arabaları beğenmiyorsun, şunu beğenmiyorsun. Evet, yani otomobillere para ödüyorsunuz. Ödediğiniz para artıyor, artıyor, artıyor. Karşılık olarak çok bir şey alamıyorsunuz. İşte bugün Puma'yı test ettim. Puma'dan inince burası bana daha iyi hissettirdi totalde. Megane Puma'dan daha ucuz. Puma B SUV, bu tarafta C hatchback. Yani C hatchback B SUV'dan daha iyi hissettiriyor. Bu hala böyle ama piyasada algı şu an değişmiş durumda. Piyasada bir SUV sevdası var. Herkes SUV'lara yöneliyorlar. Oysa ki C hatchback'ler daha konforlular, daha sessizler, daha rahatlar. Bunları unutmamak lazım. Yani SUV sevdası biraz gözümüzü kör hale getiriyor. Denge anlamında da iyiler. Mesela C segmenti çoğu SUV sert, B SUV'lar sert. Burada daha optimal bir konfor var. Şimdi tünele doğru giriyoruz. Işığımızın açısı biraz değişecek. Ama güzel bir açıda çektiğimizi düşünüyorum. Bunun da yorumunu bekliyorum. Tünelde etraf sesleri. Tırın yanından geçiyorum. Yani B segmenti bir ürünle buradaki yalıtım çok farklı. Net. İçeriye daha az ses geliyor etraftan. Bunun da altını çizeyim. Evet, ikinci el pazarı biraz hareketsiz. İkinci el pazarı durgun. İkinci el pazarı durgun olunca fiyatların yüksekliğiyle beraber mesela böyle bir dizel otomatik Megane ikinci elde 350 bin 400 bin bandında bulunabilir. İşte 50 bin kilometrede bu araba mesela değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Yani o fiyatlara pek bir şey bulmak mümkün değil. İkinci el pazarının hareketsizliği araç alımı için önemli bir etken bence değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Çünkü fiyatlar, kur, enflasyon, savaş pek çok etkiyle beraber zorlaşacak. Tabii bütçenizi zorlamadan alacaksınız. Bütçenizi zorlayacaksanız bu ortamda borçlara girmek sizi ileride zora sokabilir diye düşünüyorum. Megane'ın sürüşünden devam ediyorum. 80 km hızla ilerliyorum. Hatta göstergeyi bile görüyorsanız şuradan hızlı alıyorum. Bu açıda ben de sizle beraber göreceğim. Güzel bir açıymış. Yeni yaptığım bir aparat var böyle. Ahşaptan bir aparat yaptım DJI ile beraber. Sürücü kafalığına sıkıştırdım. Zoe'de bu olmadığı için elle yapıyorum maalesef çekimleri. İşte Megane gibi normal kafalıklı araçlar çekimlerde işimi kolaylaştırıyorlar. 80 km ile 1500 devirde gidiyor. Devir saati öyle ki yani 3000 böyle, 4000 şöyle. Yani bu otobüsleri andırıyor bunun devir saati. Göstergesini hiç beğenmiyorum Megane. Megane 3'teki gösterge çok daha güzeldi. Burası çirkin. Şurası çirkin. Hazır parlıyorken göstereyim. Şurası. Ya burada bir ekran olmadığı zaman burası güzel değil. Megane 3'te mesela ya da Fluence'da daha iyi hissettiriyordu böyle geri alana. Burada her şey ekrana endekslenmiş. Megane'ın güzel detaylarından bir tanesi şu. Otomatik iç dış sirkülasyon. Çoğu üründe olmayan bir detay. Burada var. Güzel. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Megane 4'te cruise kontrol tuşları burada. Uzun zamandır en saçma uygulamasıydı. Sonunda direksiyonu aldılar.
Direksiyonda şuraya koysalarmış. Bakın burada boşluk var. Koy buraya kardeşim ya. Bu niye burada yani? Orta konsolda. Anlamak zor yani. O zaman tasarımcıların yeri de varmış. Bu tuş bir işe yarıyor mu? Onu bilmiyorum. Böyle bilen varsa yazar. Şuradaki boş kısım ne? Burada okey var. Burada bir şey yok. Cruise kontrol tarafında. Yani oraya koyulabilirmiş böyle iki parçalı ufak bir düğme sağlı sollu ya da yukarı aşağı tık tık şunun gibi. Olurmuş yani yapsalar, canları istesin. Biraz hızlanalım. Otobanda çok rahat ya araba. Onu söyleyeyim size. İyi hissediyor kendini. 110'la gidiyorum. Rüzgar sesi gelmeye başladı. Koca bir tümsekten geçtim. Gayet olgun bir şekilde geçti. Neredeyse direksiyon tutmadan çok rahat ediyorum. Hani bunu normalde ben böyle tutarım. Size göstermek için yapıyorum. Sonra kızmayın bana. Ya çok rahat olduğunu göstermek için 120'ye geldim. Otobanın hız limitine geldim. Gayet iyi. Şuradan limitörümü de açayım. Hadi %10 pay 128'i geçmeyelim. Ben zaten böyle kullanıyorum. Başkaları gibi arabayı gazlayıp buraya böyle siyah etiket kullanmıyorum. Gazlamayın yani. Otobanın hız limiti belli. %10'luk paralelde de yani bu limitleri geçmemenizi öneririm. Rüzgar. Şuradan geliyor biraz rüzgar. 105 kilometreden itibaren ince ince geliyor ama burada fitil problemi var büyük ihtimalle. Yani burada da bir fitil problemi var. Fitil belki elden geçse gelmeyecek. Genel anlamda çok gürültülü bir araba değil Megane. Evet, çok da uzatmayayım. Bayağı uzun bir sohbet oldu. Şimdi burada çat diye kapatıyorum. 3, 2, 1, bir dakika şunlara geçeyim. Çat. Lan çat olmadı. Pat.